Abi peki <clears throat> az önceki konuya dönersek şunu sorsam. Yani cevabı çok belli de hani ben yine de sorayım, moderatör olarak görevimi yapayım.
Tamam.
Diyelim ki bir iş görüşmesindesin. Karşındaki işi işte adamı ikna etmen lazım. Bir şekilde işi alman gerekiyor. iki yüz bin dolarlık maaş alacaksın bilmem ne. Çok önemli. Hayatın buna bağlı, tamam mı? Ama adam şerefsizin teki ve garsona kötü davranıyor. Sen de kötü bir insan mı olmalısın onun gibi? Yoksa orada efendim niye garsona kötü davranıyorsunuz diye böyle bir dürüstlük yapmalı mısın? Çünkü bunu yaptığında adam muhtemelen diyecek ki ya siktir lan sana mı soracağım yavşak diyecek belki de. Ee, ve işe alman lazım ama. Hani objektif işe almak. Evet, ne yaparsın?
Yani
Go.
direkt garsonu bir kötülerdim yani.
<laughs> Gerçekten
<chuckles> Yani şöyle bir şey var. Şu anki realiteden bakıyoruz. O garsonun şimdi opportunity cost meselesi. O garsonun orada kötülemesinde hissettiği maliyet işte ne kadardır? yirmi dolar falandır. Garsona sonra yirmi dolar fazla verirsin. O mutlu olur. Ben karşılığında iki yüz, iki yüz bin dolar alacaksam bu davranışımdan, davranışı tercih edip sonra garsondan özür dilemek veya onu mutlu etmek olabilirdi.
Ama
Sonra gidersin onun arkasına dersin ya bu yavşak adam yüzünden bunlar oldu. Yanlış anlama, al şunu cebine koy. Bir şeye ihtiyacın varsa söyle, telefonum bu. <chuckles> Adamın için daha büyük kahraman olursun yani. Bence yani olaylar o kadar doğrucu olmaya çok gerek yok yani. Yani <clears throat>
olursa beni bul kardeşim.
bir şey olursa beni bul kardeş. Yani bazı görevler varsa hayatta yapılması gereken, orada esneyebilirsin. Bir insana orada desteklemek, işte o kötü yap. Zaten güçlü adamlar kaba oluyor genelde. Eğer adam çok güçlüyse büyük ihtimal kabadır. Çünkü, e, gücünden dolayı her şeyi yapabiliyor noktasına geliyor.
Tamam. Sana o zaman ek...
O, o yüzden bunu kabul edeceksin. Hatta şey var ya, iki artı iki eşittir dörtün meselesi. Adam beş diyorsa okey diyeceğim. beş diyeceğim. Yani en azından o güce erişinceye kadar.
İşte ben onu, ben onu asla yapmamıştı. Neyse, sana şöyle soruyu zorlaştırayım. Ee, yanında bir kadın var senin. Bu kadın o adamın e, kızı, tamam mı? Ve sen onunla gizli bir şekilde sevgililik yaşıyorsun ve o gün iş görüşmesine tesadüfen adam işte time management açısından kızıyla akşam yemeği yiyecekken seni de orada hadi iş görüşmesini aradan çıkartayım diyor mesela.
O hikaye gel.
Tamam mı? Adam aslında kızıyla yemek yiyecek. Sen de iş görüşmesine gelmişsin ama sen aslında yani kızıyla sevgilisin zaten. Yani üç aydır falan. Ee, ve böyle bir garson durumu yaşanıyor. Sana da bir hata yapıyor garson. Üstüne mesela bir şey döktü yanlışlıkla. Ve o adam da şeyi bekler diye düşünüyorsun. Ee, hani ne yapıyorsun lan falan demeni bekler. Çünkü bir erkek olmanı bekliyor falan ya hani. Ee, ama kız da babasının bu kaba hallerini hiç sevmiyor ve nefret ediyor bu şeylerden. Ve kızı da çok seviyorsun. Böyle bir ikilemdesin. İyi mi davranırsın, kötü mü davranırsın?
Ya bab- bab- babayı kazanacaksın yani. Kızı zaten kazanırsın başka kulvarlarda.
Kız hamile.
Tamam. Bir daha hamile bırakarak onu çok mutlu edebilirsin yani. <chuckles> Yani babayı bilmiyorum. Oradaki mesele yani kadınla zaten sevgiliysen bu örnek kendini infilak ediyor. Kadınla sevgiliysen seni anlaması lazım yani.
Evet de babası bilmiyor. Ve şöyle de bir şey var. Sen dur dur dur.
Babasına göre davranacaksın o zaman. Bilmeyen kişiye göre organize edeceğim bütün davranışları.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şöyle bir şey var.
Tell me, tell me.
Şöyle bir şey var.
İyiliğe beni yönlendiremezsin abi. <chuckles> Falan.
Şöyle bir şey var. Sen mesela e, diyelim ki kaba yolu seçtin. Garsona kötülük yaptın. Kız bunu beğenmedi. Sonra kız üzüldü. Ağladı akşam. Ayrıldınız siz. Sonra adam işte diyor ki hani ulan kızımı kim üzdü lan diyor, anladın mı? Kızımı kimse üzemez falan diyor. O durumda kız diyor ki ben, ben o adamla şeydim, o beni üzdü diyor mesela, açıklıyor. Sonra bu durumda baba gelip seni dövüyor mesela.
<chuckles> Burada ne yaparsın diye bir şey kalmamış. Ağzıma sıçıldığı bir senaryo yarattın. Buradaki senariste sesleniyorum. Bu şarkı, bu senaryoyu yapan. Manipüle ediliyoruz. Böyle olmaz. <laughs> <laughs> Yani evet. Mesela şey gibi oldu o Netflix'teki film vardı ya, dizi. Seçimler Silsilesi. Onu yaparsan o geliyor başına.
Şey, Bender, Bandersnatch.
Bir yerde Bandersnatch muhabbeti. Bir yerde ne seçersen seç ölüyorsun. Yani öyle bir yerlere sürükledin ki ölüyoruz.
Ya ben burada şunu soruyorum. Aşkı mı seçersin, parayı mı seçersin aslında? Soru bu.
Ya aşka ben bak ben aşka falan inanmıyorum zaten. Yani aşk meselesi bana çok boş geliyor. Hadi bunu başlatalım şu muhabbeti artık.
Bir dakika.
Ama
Bir dakika. Şunu bir sorayım. Bir dakika. Ama senin gibi bak aynen senin kalibrende bir kadına denk gelsen.
umurumda olmaz. Aşk olduğunda ben kendimi dengesiz hissediyorum. Benim dengem
Kendi korkaklığından yani.
hayır hiç de değil. Şöyle dengesiz derken gerçeklikten uzaklaştığım bir zamanı ben tercih etmiyorum.
İşte ondan kork.
Artık olgunlaştık. Taylancım kaç yaşına geldin Taylan?
Tam gerçeklikten kopmaktan korkuyorsun.
Korku değil bu ya. Tercih etmiyorum abi. İstesem ben sevgiyi istediğimde yaratabiliyorum. Ya aşk dediğin şey bir şeyin yüksekliğiyse buna neden ihtiyaç duyduğunu bence sorgulayalım. Neden bunu istiyoruz ki?
Ben ihtiyaç duymuyorum. Yo ben de
Okey sen değil de konu, konuya yaklaşanlar veya işte bütün romantizm savunucuları. Oradaki o müthiş işte kalbinde kelebekler, karnında şurada burada. Bilmiyorum yani burada buradaki çıkar meselesi o, evet o anlık hissiyatın kendisi çok değerli. Evet her şey çok değerli ama onun gibi bir sürü şey değerli. Ve stoklayabildiğim değerlerle ilgileniyorum hayatta ben. O yüzden mesela efendim o yüzden mesela bir kadın yok yok.
Bitcoin gibi. Bitcoin.
<chuckles> Bir kadınla kurduğum ilişkinin sürdürülebilir olması benim için daha değerli. Yani ona aşık olduğum zaman mı değerli? Mesela atıyorum şöyle örnekleyeyim. Bir kadın var. Yüz, aşık olma birimin gündelik olarak hesaplanıyor, tamam mı? Her gün her
Kanka kapitalizmden kafayı yemişsin.
<laughs> Her gün yüz birim aşıksın. Tamam mı? elli gün sonra aşk bitiyor ve bir birime düşüyorsun. Ee, yüz, iki yüzüncü günde de ayrılıyorsun. Toplamda ne oluyor böylece? elli gün çarpı yüz, beş bin oradan, beş bin, beş bin oradan geliyor. Diğer elli günde ne oluyor? elli birime beş bin elli.
elli, elli günde depozito var.
Ve beş bin elli, elli birim aşk yaşamışsın.
Bir de enflasyon var.
Ben diyorum ki günlük on yaşayalım, daha uzun sürsün. Günlük on ideal bir aşk seviyesi. Ya arada on beşe çıkarırız, sekize düşürürüz ama mesela bunu yıllara vurduğunda çok daha verimli bir şey olur. Aynı şey spor için de geçerli. Mesela bir gün böyle acayip spor yapman falan, kasını yırtıyorsun, bir şeyler falan patlıyorsun. Öbür gün spor yapasın gelmedikten sonra o sporun anlamı yok. Yani sporda eğlenmen lazım ve her gün yapman lazım. O yüzden her gün yapabileceğin davranışlara, stoklanabilir değerlere odaklanmak lazım. O yüzden aşk yalandır.
Ya tabii. E, ben de aynı fikirdeyim.
Hiç zannetmiyorum.
Ben şunu sormuştum aslında.
De, de, demin, demin
Sevgi mi? Heh.
ben senin aynı fikirde olduğunu düşünmüyorum.
Hayır, ben şu şekilde aynı fikirdeyim. Ben de artık hayatında aşka ihtiyaç duymayan bir insanım ve aşkın bir illüzyon olduğunu biliyorum. Ee, ve bunun tamamen hani gerçeklikten seni kopartan ve distract eden, vaktini çalan ve sana faydalı şey, evet, ve sana çok da faydalı şeyler katmayan bir şey aşk.
Ama bu korku değil yani. Bu korku değil bence.
Ben şunu sormuştum aslında. Aşk deyip yanlış tanımladım. Soru şuydu. Sevgi mi? Yani bir tane sevebileceğin çok iyi bir kadın mı? Yoksa para mı? Yani soru oydu.
Ya, ya sevgi de yalan bence. Bak ona da girelim.
Abi sevgi tek gerçek şey ve bence yaşamamızın tek sebebi sevmek ve sevilmek.
<laughs> Ama, ama bunu dışsal bir sebeplere bağlama silsilesi yalan. Yani ben sevgimi dışarıdaki bir şeye atfettiğimde, onun hakkında bir şeye dönüştürdüğümde o zaman da bu stoklanamaz bir şeye dönüşüyor. Sevgi kendi içinde hissedebildiğim bir yerde konumlanması gerekiyor. Mesela ben hiç unutmuyorum, bir meditasyon şeyinde on günlük meditasyon kursuna katılmıştım. Bir tane meditasyonda dedi ki şeyde, sevgiye odaklan. Öyle bir içimde sevgi hissettim ki bu iç, yani ve birisine hissetmedim yani bunu. Tamamen kendimde içimde sevgiyi hissettim. Ve şeydi mesela, doğayı falan yani içimden hiçbir şey de düşünmedim yani. Böyle bir huzur, sevgi, gevşeme, ekstatik bir duygu. Ve f- buradan şunu anlıyorum. Bütün duygular aslında kendi içimizde var oluyor. Ve kendi içimizde başlıyor, kendi içimizde bitiyor. Bunu illa dışsal bir sebeplere bağlamamamız gerekiyor. Bağlayabiliriz. Bazı olaylar, bazı kişiler, bazı insanlar bunun için daha kolay olabilir, teşvikleyebilir veya bunu bu sürece zarar verebilir. Ama ben diyorum ki tamamen bunu dışarıya bağlama, o kişiye bağlama, sevgiyi hisseden, yani sevginin kendisi olduğun bir konuma dönüşebilirsen hayatta, o zaman bunun da bir hikaye olduğunu anlıyorsun.
O zaman o kişiyle bağlantılı bir şey değil. Sen çünkü sevgini paylaşıyorsun ya. Yani sevgiyi hissediyorsun birincil deneyim. İki, karşındakine bu sevgiyi paylaşıyorsun. Bence burada önemli olan ilişki meselesine dönersek saygı. Yani benim beklentim sevgi değil, saygı. Çünkü saygı olursa ben mesela içimdeki sevgiyi ona paylaşıyorum ve o bana değer verirse bu alanda, bunu saygıyla ifade eder çünkü. Bu bence anlamlı bir ilişki. Ama diğer türlü işte sevginin sadece bulunması falan, bu çok önemli gelmiyor bana artık. Bunu yaşayabiliriz. Bunu herkesle yaşarız belli bir süre. Ben o kanalımı açarsam o bir duygu. Karşı taraf da o kanalını açarsa o bir duygu. Hayatta hiçbir alanda bir ortak düşüncemiz olmasa bile birbirimizi çok sevebiliriz. Bu hissiyatlar yaşanabilir. Ama sürdürülebilir ve dayanıklı bir ilişki olur mu? Bu bir soru işareti. Bence saygı büyüktür sevgi. Ama en temelinde de yaşamsal bir faaliyet olan para dayanıyor gibi geliyor bana.
<laughs> Tamam, o zaman yetmiş beş puanlık sessiz harf. Evet.
P.
P. P mi?
Evet. Pırasa.
P iki tane var. Şimdi elli puanlık sesli harf.
Papa John's. Hmm, İ.
Pipi.
Doğru.
<laughs> Bu, bu neydi?
<chuckles>
<laughs> Evet.
Ben ben onayladım.
Aynen, ben de pipi'yi düşünüyordum. Ee, <laughs> gerçekten.
Gerçekten iki harfte bulduk yani.
Evet. Ya ben bir saattir içimden i, i, i diyordum. Hatta espri yaptım kendi kendime i, a falan diye.
Hmm. Ben de içimden A'la başladım, dedim ki A çok basit bir sesli harf. Şimdi onu koyarsam ortaya hiç düşünmediğim ortaya çıkar.
O.
Biraz daha zorlayayım. İ dedim. Çünkü içimden bir I geçti. I çok Türkçe bir harf. O yüzden I ile olayı çözerim diye düşündüm. Ve pipi. Her şeyin başladığı ve bittiği yer. İki kelime.
Ee, bir daha alabilir miyim soruyu?
Her şeyin başladığı ve bittiği yer.
Hmm. Kaç
Sesli harf istiyorsan.
kaç harfli bir kelime bu?
<laughs>
Tamam, ses- sesli harf mi söyleyeyim?
Evet.
E.
Yok.
O.
<chuckles> Yok.
I.
Ses İ var. İki tane var.
Tamam. Şimdi sessiz harf mi?
Üç hatta. Evet, sessiz söyle.
Ee, B.
Yok.
C.
Yok.
P.
Var.
Kaç?
İlk kelimeyi buldum, pipi.
<laughs>
<laughs>
Pipirokko.
İki kelime ayrı, birlikte değil ya. İki ayrı kelime.
Hmm. Her şeyin başladığı ve bittiği yer mi bu?
Evet.
Ama ilk kelime pipi.
Aynen.
Pipi dibi.
Bu <laughs> hayır, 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 hayır. Biraz daha sessiz harf çalış.
<laughs> Pipi sapı.
<laughs> Pipiyle bağlantılı bir konu ama uzaktan bağlantılı.
Aa, bilemedim ya, nedir?
Pipi ve vajina.
Ha. Ama arada V varmış oğlum. Üç kelime oluyor.
Ve vajina değil. Pipi vajina.
Ha.
Ben söylerken pipi vajina.
<laughs>
Her şeyin başladığı ve bittiği şey.
Peki
Ya birisi başlatan, birisi bitiren tabii.
bitiren mi? İkisi de başlıyor.
Yani ikisi de başlatıyor. Bir noktada başlayan hayatlar bitmemiş midir Taylancığım <laughs> falan diye böyle.
Evet, reklamlardan sonra devam edeceğiz. <laughs> Evet, o zaman ye- yepyeni bir soruyla karşınızdayım. Ee, sıfırdan yirmiye kadar bir sayı tutuyorum. Evet, tahmin et.
Son on yedi.
Oha, yemin ediyorum on yedi idi. Nereden bildin lan? <laughs> Oğlum bil- bileceğini de biliyordum, biliyor musun?
Wow.
Oğlum çok ilginç.
Evet evet.
Baya gerçekten
Bu hissiyatlar ben de pipi diyeceğini biliyordum.
abi
Biz bunları önceden konuştuk hatırlarsan.
abi <laughs> yok abi, yok abi.
<laughs> Yok artık.
Gerçekten
Bir yerde pipi ve on yedi sayılarını geçirelim. on yedi Çanakkale'dir. Kaz Dağları'dır. Chusaq Farm'ın bulunduğu bölgeyi ifade eder.
on yedi Kasım'da doğdum.
on yedi sayısını severiz.
Ben on yedi Kasım'da doğduğum için on yediyi tutmuştum aklımdan.